Herkese merhaba arkadaşlar. Eğitim Vadisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere videolara nasıl altyazı yaparız onu göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar 74 aboneyiz. 100 abonede 2 adet GTA 5 olan Steam hesabı vereceğim. 100 abonede büyük bir çekiliş, gerçekten maliyeti büyük bir çekiliş. 100 aboneyi bekleyin arkadaşlar. İlk öncelikle Camtasia'mızı açıyoruz. Benim videom bu. Sadece bir Google resmi. Hiçbir şey yok. Ben buna altyazı eklemek istiyorum. Şimdi burada altyazımız başlasın. Şuraya kadar devam etsin. İlk başta Callouts bölümüne geliyoruz. Sonra şuradan text, burada yoksa buradadır. Text'i seçiyoruz. Böyle kısaltıyoruz. Yazımızı yazıyoruz buraya. Ben yazımı yazmıştım. O yüzden yazımı tekrardan yazmıyorum. Yazımı yazdım. Bunu buraya alıyoruz. Şunun boyunu, uzunluğunu arttıralım. Sonra arkadaşlar Visual Properties'e geliyoruz. Bunu en köşeye kadar çekiyoruz yazıyı gözükmeyecek şekilde. Şu an videoda gözükmüyor. Sonra Add Animation diyoruz burada. Bunu sola kadar alıyoruz. Son. Yanlışlar olabilir. O Camtasia kendisi düzeltiyor onu. Evet. Şu an oldu. Ve buraya bir nokta gibi bir şey geldi. Bunu uzatıyoruz sona kadar. Sonra altyazımız oluyor. İzleyelim bakalım. Ama çok hızlı olduğu için gözükmüyor. Bunu nasıl yavaşlatacağız? Videomuza sağ tık yapıp videomuzu seçiyoruz. Sağ tık yapıyoruz. Clip Speed var. Clip Speed'e basıyoruz. Buradan ben bunu 80 yapmak istiyorum. Sonra OK diyoruz. Hızını da düşürdük. Videomuzu en baştan izleyelim hatta. Gördüğünüz gibi kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler yazıyor. Evet arkadaşlar, Camtasia Studio 8'den altyazı ekleyebilirsiniz. Ben böyle basit anlattım. Siz videolarınızı daha profesyonel ve daha özenli bir şekilde yapabilirsiniz. Benden istediğiniz video fikirleri varsa yorumlarda belirtiniz. Böyle eğitici videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Diğer videoda görüşmek üzere.